Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi programı istifade ettiğimi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, böyle giriyorum falan filan. Görüyorsunuz zaten. Sonra bakıyoruz. Elimdeydi <laughs> yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, mesela zorlu aşkı yapmak istiyorum. Hemen yazıyorum. Sonra alttan koyuyorum ve bölüm üç falan filan böyle yazıyorum. Arkadaşlar ondan sonra bakın şimdi hangi programı istifade ediyorum. Hadi gelsene. CapCut. Evet arkadaşlar, bu benim için daha basit geliyor. O yüzden CapCut'ta istifade ediyorum. Kanalıma abone olup like, bakın şimdi ne yazacak oraya. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir gün size nasıl filmlere ne kadar zaman harcadığımı falan filan da onları çekerim. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar böyle daha çok benim sesimin gelmesi istediğiniz videolar varsa kanalıma abone olup like atın. Hoşça kalın. Bay bay.